Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu sefer giyim değil, A101, ŞOK ve BIM ağırlıklı bir alışveriştir. Ev ihtiyaçları, ev gereçleri diyelim. Bir de hoşuma gelen, beğendiğim birkaç şey aldım. BIM, A101 ve Şoklara çok uygun fiyata her hafta, haftanın iki günü aktüel ürünler geliyor. Hem de uygun fiyata geliyor. Kalkıp herhangi bir internet sitesinden araştırınca bayağı bir fiyat farkı yapıyor. Migros'larda da öyle haftanın, ayın belli günlerinde çok çok güzel indirimler oluyor. Ben bu indirimleri yakalıyorum. O zaman bu son 2-3 haftanın ürünleri. Hatta unuttum, poşete böyle torbaları yanıma koydum yerden. Rastgele elime gelen ürünlerden başlayacağım böyle. İlk önce bunu böyle size göstereyim. Bu bir duvar panosu. Gördüğünüz gibi metal kalp şeklinde bayağı bir büyük. Fotoğraflarınızı asabiliyorsunuz. Ben genel olarak <laughs> gözlükler için daha çok aldım. Bir de not asmak için, not almak için ya da boncuklarımı asmak için. Hani buraya gözlüklerinizi asabilirsiniz. Küçük fotoğraflarınızı asabilirsiniz. Burada böyle küçük mandalları da var yanında. Şöyle birkaç tane atmışlar içine. Duvara asabilirsiniz. Hem görsel olarak kalp şeklinde çok güzel duruyor. Hem de bayağı bir notlarınızı, gözlüklerinizi, boncuklarınızı ne isterseniz asabilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, gelelim torbalara. <laughs> İki tane büyük torba var. Evet. Arkadaşlar, bu da böyle bir ürün. Fotoğraf netliyorsa, görebiliyorsanız. Tabak da koyabilirsiniz raflarda. Tabak sayısı herhalde 10 tane falan tabak koyabilirsiniz. Şimdi bu bir sarımsak ezici. Açıp göstereyim ben bunu. Bunu çok kullanışlı diyorlar. Benim var ikili hatta. Bir tarafında çekirdek çıkarıcısı, vişne, kiraz çekirdeği çıkarmak için. Önü de sarımsak ezici. Burası demir, burası plastik. Böyle sarımsak ezici. Sarımsak koyuyorsun. Bir kere de böyle eziyor ve güzel de çıkarıyor. Bu benim için rahat ve kullanışlı bir ürün olacak.
Evet, yine <laughs> mum aldım. Arkadaşlar ben her defasında mum almadan <laughs> çıkmıyorum marketlerden. 16'lı gül kokulu. İki tane mum almışım arkadaşlar. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, böyle bir ürün aldım. Plastik. İçerisine böyle vanilyalarınızı, paket gıdalarınızı falan koymak için ayarlayabiliyorsunuz kendiniz uzunluğunu. Şöyle istediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Buradan geçirmek için yeri var. Raflarınızın böyle alt kısmından bunu geçiriyorsunuz. Yer kaplamıyor, altta kalıyor ve kuru gıdalarınızı, paket gıdalarınızı koyabiliyorsunuz. Devam edelim. Biraz uzun video olabilir. Böyle hızlı hızlı geçmek istiyorum. İki tane yine kitap aldım. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan ve Sırça Köşk. Yine söylediğim gibi kitaplar da çok uygun fiyata geliyor. Bu akordeon düzenleyicileri hatırlıyorsunuz. Bir alışveriş videomda vardı bu. Bir tane daha ihtiyacım vardı. Medium boy. Böyle düzenleyici içerisine kıyafetlerinizi koyabiliyorsunuz. Bu gözlük temizleme mendili, biliyorsunuz yaz geliyor. Bundan böyle küçük küçük paketler var içerisinde. Ne kadar var? 40 adet var. Bu ikili. Şöyle kesip çantanıza atıyorsunuz. Yaz dönemi biliyorsunuz terliyoruz, yüzümüz terliyor, makyaj oluyor bazen yüzümüzde gözlüğe şey oluyor, değiyor ediyor. Yani bunlardan iki tane, üç tane atın, çok hafif küçük bir şey. Yani böyle sulu sulu temizlemiyor yani. Bildiğiniz gözlük mendili onun için tasarlanmış. Bir de çok kullanışlı, çok da fiyatı da çok uygun. Bunu BİM'den aldım. İçerisinde 40 adet var. Bu Lav'ın kahve yanı su bardağı arkadaşlar. Likör bardağı gibi de kullanabilirsiniz. Altılı böyle Lav'ın. Böyle bunu da buraya alalım. Evet arkadaşlar, bir tane böyle flexi kesme tahtası. Bu da çok ince bir ürün. Yani bunu böyle eğip kullanabiliyorsunuz. Bildiğiniz kesme panosu. Bir şey falan doğramak için güzel bir ürün, hoşuma gitti. Aldım. Bildiğiniz gibi benim orkidelerim var. Bir tane böyle kap aldım orkide için. Altlığı da var. Bir tane burun bandı aldım. Bu BİM'lerde oluyor arkadaşlar. En uygun fiyata BİM'den alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir tane daha ürün göstereceğim size. Kiwi markasının böyle şarjlı çırpıcı aleti.
Bundan istiyordum. Her rengi var. Kırmızısı, beyazı, siyahı. Ben siyahı yoktu. Bir kırmızı beyaz kalmıştı. Beyazını aldım. Mutfak ürünlerinde beyaz <laughs> iyi oluyor. Kiwi markasının bu 101'lere ve BİM'lere geliyor bu marka. Ürünleri de bayağı bir ilerletti. Ben kahve için aldım. Latte, dalgona kahvesi yapıyoruz sık sık biliyorsunuz. Bence bu her şeyde kullanışlı. Böyle bir ürün göstereceğim. Bunun cam olanı da var. Bunlar süt taşı denir ama reçellerde de kullanılabilir. Bizde bir dolga var. Yoğurtlu çorba ya da yoğurtlu yapılan şeylerde. Yani bir yemeğinizin, bir reçelin, bir süt kaynatıyorsunuz. Yoğurt yapacaksınız ya da süt aldınız, kaynatıyorsunuz, pişiriyorsunuz. Onu taşmaması için bunu tencerenin içerisine böyle dibine koyuyorsunuz. Üzerine reçelinizi, bir şeyinizi koyuyorsunuz. Taşmıyor. Birini ablam için aldım. Birini de kendi yeni evim için aldım. Bu saksıları hatırlıyorsunuz. Böyle bir saksı. Benim hatırlıyorsunuz standlı saksılarım vardı iki tane. Altın ayaklı böyle. Standı altın renk. Biri siyah, biri beyazdı. Bir tane de böyle yine altın detaylı saksı aldım. Böyle küçük görünüyor ama bayağı bir büyük. Yani bunu da onlarla beraber kullanırım diye düşünüyorum. Bahar geldi. Yeni şoklara, bimlere toprak, bahçe ürünleri gelecek. Ben evdeki çiçeklerin her sene baharda bütün topraklarını değiştiriyorum. Yeni topraklar alıyorum. Çizilmesin diye poşetine koyayım. Yine bir mutfak ürünüm. Bu lavabonun böyle iç kısmına yapıştırıyorsun. Böyle süngerin suyu akıyor buradan. Ve ıslak kalmıyor, kokmuyor biliyorsunuz. Böyle istediğiniz süngeri buraya koyun. Bezinizi koyun ve suyu aksın diye böyle bir ürün Titiz markasının. Bunu da BİM'den aldım. Bu da güzel bir ürün. Bundan da istiyordum ne zamandır. Böyle bir fırça aldım. Bildiğiniz gibi şoklara, BİM'lere, 101'lere sık sık hepsi aynı fiyattan olan plastik ürünler geliyor. Bu da bir fırça, temizleme fırçası. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunlar düzenleyici. Bunları biliyorsunuz. Bunların bende banyo için olanlar, banyo rafım için olanları vardı. Banyo düzenleme şeyim de vardı, videom var. Banyo düzenleme, onu da izleyebilirsiniz buradan. Sonra buzdolabı için, dolap içleri için düzenlemeler vardı. Beyazını almıştım, büyüklerini. Bu biraz daha küçük. Bunlar tabak koyulabilir. Bak içerisinde böyle yerleri var gördüğünüz gibi.
Ayrı ayrı 2, 4, altılı altılı yeri var. İsterseniz tabak koyun. İsterseniz ben evde kullanıyorum şu an. Ben tencere kapaklarını koyuyorum. Çok büyük tencere kapakları sığmıyor ama orta boy ve küçük boy tencere kapakları böyle yan yan diziyorsun. Birbirine değmiyor, birbirine karışmıyor. Çok kullanışlı bunlar. Şu an söylediğim gibi evde iki tanesini kullanıyorum. Bunu da yeni ev için aldım. Evet, plastik ürünlerden gelmişken bu da yine küçük böyle üçlü kap. Bunu 101'den aldım arkadaşlar. Üçlü iç içe. Ya ıvır zıvır koyarsın. Bir yere bir şey mi götüreceksin? At içine. Böyle plastik cam değil. Bir şeyiniz artar, bir şey koyarsınız. Hatta böyle çekmecelerinizde bir şey, ıvır zıvır küçük bir şey koymak istersiniz. Ya da bir yere bir şey götüreceksiniz. İçine atın. Çantanıza atın. Götürün. İki tane böyle çamaşır asma ipi aldım. İki tane böyle kulplu Paşabahçe'nin latte, kahve ya da smoothie bardağı gibi kullanabilirsiniz. İki tane böyle uzun. Bir tane eşim için, bir tane de kendim için aldım. Paşabahçe'nin Colombian serisi. Böyle ikili gördüğünüz gibi. 101'den böyle mutfak makası aldım. Yeşillik, tavuk doğramak için. Bir tane yine böyle 101'den sabunluk aldım. Sabunluk ama bazen lazım oluyor. Bir tane de böyle maşa aldım arkadaşlar. Demir bu. Böyle desenli. Böyle şeker almak için ya da işte küçük bir lokum almak için. Evet arkadaşlar, yine 101'den böyle bir kaydırmaz tepsi aldım. Ne koyarsınız hiçbir şey kaydırmaz. Arkası da öyle yine kaydırmaz bir tepsi. Küçük değil, büyük. Evet, son ürüne geldik arkadaşlar. Bunlar da Şok'tan aldım. Bu da Paşabahçe'nin cam ürünleri. Kapaklı, üçlü bir kabı. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Üçlü. Bir tane böyle bu boyda. Söylediğim gibi içerisine bir şeyler koyup buzdolabına kaldırmak için şöyle iki tane de küçük içerisinde var. Buzdolabına koymak için ya da reçellik falan, kahvaltılık gibi bir şeyler de kullanılır. İki tane cam söylediğim gibi. Üçlü bunlar. Bunları da Şok'tan aldım. Paşabahçe'nin. Evet arkadaşlar, aldıklarım yine bu haftaların aktüel ürünleriydi. Yine söylüyorum, bir fikir olsun size de. Beraber paylaşalım. Videonun içerisinde de söylediğim gibi dalgona kahvesi videom var. Çiçek dikme videom var. Umarım videom hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın.